Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelina ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Resulallah, ashab Resulallah, meded ya Resulallah. Destur maşallah fazla saç Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna asluhu ve hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâmâ. İnsan oğlu her şeyi nefsine göre yapar. Nefsine uyan da cahildir. Allah Azze ve Celle'nin dediğini yapmayan, kabul etmeyen cahildir. Nasıl, kim olursa olsun onların kıymeti yoktur. Onun için bazı insanlar bu şöyle söyledi, böyle söyledi deyip de kızar. Onlar cahillerine fazla muhatap olmayın. Muannit şeyler var. İnat, yani inat eden cahiller var. Onlara laf anlatamazsın. Anlatamazsın. Çünkü akılları o kadar kesiyor. Fazla akıllı olan insan Allah yolunda gider. Allah'ın emrettiğini yapmaya çalışır. Tabii hepsini yapamaz. Herkes derece derecedir. Ne kadar yapabilirse o kadar daha fazla mertebesi yükselir. Ama mühim olan onun yapması. Bazı insanlar konuşursan kabul eder. Ona anlatabilirsiniz ama inat olsun, kavga olsun diye şey yapan insana bir iki kelam yaparsın, onun insan, akıllı insan karşıdaki insanın seviyesini, aklını bilir. Bu cahillerdense, hiç anlamayanlardansa onlara fazla konuşmaya gerek yok. Çünkü daha fazla günaha girmesin. Siz de canınızı sıkmayın. Onun için cahillerle muhatap olmak iyi değil. Herkes tabi öğrenmeye, onun için Allah Azze ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle öğrenmeyi insanlara farz kıldı. Birinci emir okuyun, öğrenin diye. Öğrenecek nedir? Bu üniversite değil. Allah'ın yolunu öğrenmek. Allah Azze ve Celle'nin Emrettiği yolda gitmek odur ilim. Ondan sonra ötekiler de lazım olanı öğrenir insan. Bu dünyayı idare etmek için, hayatı geçirmek için seviye seviye o da. Onun için insanlar illa hepsini öğreteceğim, edeceğim diye uğraşmayın. Çünkü canınızı sıkar. Cahil olan insan ne had bilir, ne hudut bilir, ne edep bilir. Onun için böyle insan gördünüz mü, bir şey konuştunuz mu, bildi bildi, bilmedi hiç uğraşmayın. Sükut edin. Kendi istediği kadar konuşsun. Karşısında bir muhatap bulmayınca kendi de susup gider. Allah muhafaza etsin. Allah cehaletten hepimizi korusun. Ve minallah tevfik. El Fatiha.